Yedinci sınıfı geride bıraktılar ve bir sınav grubu öğrencisi haline gelmiş oldular. Bizler de yedinci sınıf müfredatını tamamlayarak sınav hazırlıklarına şimdiden başlamış olduk. Detaylı e, çalışmaları Mehmet Hocam birazdan sizlere sunacak. Katılımlarınızdan ötürü ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sınav sebebiyle bugün Y K S var. Bu sebeple aramızda olamayan velilerimiz var. Buradaki öğrencilerimizin abi ablalarını da sınava girmiş olanlara da başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sözü Doğan Hocama bırakıyorum.